Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sibel Ceylan, L G S iki bin yirmi beş öğrencisiyim. Bugün sizlere sizin çok sorduğunuz bir soruyu cevaplayacağım. İsterseniz hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bana genellikle şu soruyu çok soruyorsunuz. Diyorsunuz ki işte matematikte hangi kaynakları kullanmalıyız? Matematikteki netlerimizi nasıl arttırırız? Matematiği nasıl çözüyorsun? Matematik nasıl çözülür? Gibisinden bana çok fazla soru soruyorsunuz. Ben de bundan dolayı matematikle ilgili hem kaynakların olacağı hem de nasıl çözüleceği hakkında bir video çekmek istedim arkadaşlar. Ee, ondan önce eğer YouTube hesabımı takip etmeyenler varsa abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Yine Sibel Ceylan isimli Instagram hesabımı da takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. O zaman isterseniz hemen videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, o zaman ilk olarak kolay seviye kaynaklarla başlayalım. Kolay seviye kaynakların özellikleri nelerdir ilk öncelikle? Arkadaşlar benim burada kolay diye bahsettiğim kaynaklar daha çok böyle etkinlikli, daha böyle beceri temelliden veya yeni nesilden çok ilk olarak hani bir e, kazanım sorularıyla başlayan kaynaklardan bahsediyorum. Bu tür kaynaklar arkadaşlar size başlangıçta yardımcı olacaktır. Yani yaz tatilinde konuları ben öğrenirken kullandım mesela. Ya da arkadaşlar mesela e, daha başlangıç için sekizinci sınıfın başlarında ya da beş, altı, yediler için de tabii kullanabilirsiniz. Bu kaynakları herkes için öneriyorum söylediğim gibi. Ee, o şekilde arkadaşlar. Mesela bu kaynaklar daha böyle etkinliklidir arkadaşlar. Kolaydır. Sizi zorlamaz. Sizin sınırlarınızı aşmaz. Size böyle yeni nesile hazırlayan türdendir arkadaşlar. Ama yeni nesili sormaz. Ee, bu tür kaynaklar arkadaşlar örnek vermemi isterseniz mesela ben de arkadaşlar Newton Yayınları'nın Adım Adım Zirveye serisi var. Ben bu Adım Adım Zirveye matematiğini göstermek için getirdim arkadaşlar. İçinde arkadaşlar öğreten, pekiştiren, işte böyle kolaydan zora doğru ilerleyen etkinlikten sonra testler bulunuyor. Zaten söylediğim gibi etkinlikli kitapların e, temeli budur yani. Kolaydan zora doğru ilerler ve sizin konuyu öğrenip pekiştirmenizi sağlar arkadaşlar. Ondan dolayı bunları daha çok başlangıç seviyesinde kullanıyoruz. Ve hani e, eğer isterseniz matematiği en böyle birazcık temellerden almak istiyorsanız o zaman böyle bir kaynak kullanmanızı tavsiye ederim. Yine Adım Adım Zirveye yerine arkadaşlar Günay Yayınları'nın Bumerang e, matematiğini kullanabilirsiniz. E, bu arada bunların diğer dersleri de o şekilde ama matematikten bahsediyoruz. Bumerang e, serisinin matematiğini de kullanabilirsiniz. O da aynen bunun gibi. Bunun, onu da kardeşim kullanıyor. Onun dışında Hiperzekanın konu anlatımlı kitabı var. Hiperzeka'yı çok tavsiye, çok kullanmıyorum ben yani. Ama e, yani Hiperzeka'yı da eğer kullanmak isterseniz onun konu anlatımlı kitabında da bunlara göre bir tık daha basit, daha da daha da temelden alıyor. Benim matematikle hiç alakam yok. Hiçbir şey bilmiyorum. Yani daha en temelden başlıyorum diyorsanız Hiperzeka'yı tavsiye ederim. Çünkü o aşırı derecede etkinlik veriyor. Ama normal e, ben hani öğrenmek için, pekiştirmek için istiyorum derseniz Adım Adım Zirve ya da Günay e, Yayınları'nın Bumerang serisini kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi hemen devam ediyorum. Bundan sonra arkadaşlar orta seviyeli kaynaklarla devam edelim. Orta seviyeli kaynakların özellikleri nelerdir peki? Sizin yine sınırlarınızı aşmaz ama sizi denemeye mesela bir hazırlanırken ya da ne bileyim böyle e, her zaman kullanabileceğiniz kaynaklardır. İlla temelde değil ya da en sonlarda değil, ortalarda, yani tam şu dönemlerde kullanacağınız kaynaklardan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu kitapları kolay seviye kitapları bitirdikten sonra ortayla devam ediyoruz. Ben mesela adım adım zirveyi bitirdim. Şimdi ise ortayla devam ediyorum. Orta seviyede olduğu için hani sizi çok yormaz, hem sizin motivasyonunuzu düşürmez, hem de sizin çözebileceğiniz zorlukta soru da olur. Hani kolayı çözmeden direkt ortayla başlayayım diye de bir şey yok. Yani e, ilk öncelikle bir öğrenin ki konuyu, pekiştirin ki kolayı çözün ki sonra da ortayı çözebilirsiniz. Çünkü yani orta dedik diye hani illa çok kolay olmuyor. Bunlar da söylediğim gibi orta. Bazıları zora yakın oluyor hatta. O şekilde arkadaşlar. Şimdi bu kaynaklara örnek verecek olursak mesela yine Newton Yayınları'nın All Star serisi var. Newton Yayınları'nın arkadaşlar All Star serisinin soru bankası da vardı. Ben sekizinci sınıfta e, bu şeyini kullandığım için, e, branş denemelerini kullandığım için arkadaşlar bunu göstermek istedim. E, bunu kullanabilirsiniz mesela ya da bunun soru bankasını da kullanabilirsiniz. Daha çok orta seviye bir kaynak. Çok zor ya da zor diyebileceğim bir kaynak değil. Ondan dolayı orta seviyeye almak istedim arkadaşlar. Onun dışında bu deneme şeklinde yine arkadaşlar hiper zekanın hep matematik denemeleri. Söylediğim gibi konu anlatımı aşırı basit ama bu denemeler daha böyle orta falan gibi. Yani zor bir kaynağın hiper zekanını görmedim ama bu da orta olduğunu söyleyebilirim. Bunu da çözüyorum mesela. Bu da gayet keyifli. Bunların ikisinden hangisi daha kolay derseniz hiper zeka. Yani bunun ikisini de aynı anda ben kullanacağım diyorsanız ilk hiper zeka ile başlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Onun dışında bu kaynakların yerine ne alabilirsiniz arkadaşlar? B E S yayınlarının Ulti serisinin matematiğini alabilirsiniz. O da yine bunlar gibi bir kaynak arkadaşlar. Onun dışında Okyanus e, yayınlarının Çıkıt serisinin matematiğini alabilirsiniz. E, Okyanus'un Klasmat'ı, Çıkıt'ı, Master'ı var biliyorsunuz. Çıkıt'ı orta seviye bir kaynak. Onu alırsanız yine kullanabilirsiniz ve gayet güzel mesela. Bende din kültürü falan var ama e, diğer dersleri de var biliyorum. Ondan dolayı bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Hemen devam edelim arkadaşlar. Şimdi ise zor kaynaklara devam edelim. Zor kaynaklarsa böyle arkadaşlar L G S'ye yaklaştıkça özellikle bu e, daha e, ara tatillerde, e, daha sonrasında işte yani bundan sonraki süreçlerde kullanacağımız kaynaklar bunlar. E, ondan dolayı özellikle L G S'ye yakın bir süreçte kullanabileceğimiz kaynaklardan bahsediyoruz arkadaşlar. E, mesela arkadaşlar ben de e, Okyanus ay, Mozaik Yayınları'nın arkadaşlar matematiği var. Mozaik Yayınları matematiğine ben bu sene henüz hiç başlamadım. Yani Normalde direkt başlıyordum aslında ama ben bu sene çok düzenli ilerlemeye çalışıyorum. İlk kolay, sonra orta, şimdi ise zorla devam edeceğim. Ben bunu mesela e, ara tatilde, yani haftaya arkadaşlar çözmeye başlayacağım. Daha gördüğünüz gibi hiç çözülmedi. Sıfır arkadaşlar. E, ve gerçekten güzel bir kaynak. beşte kullandım matematiğini, altıda kullandım, yedide kullandım, beğendim. sekizde de kullanacağım. Gerçekten sizi denemeler için e, çok geliştiriyor ve hani gerçekten zor, yeni nesil video çözümleri falan var. Her türlü içiniz rahat edebilir. E, hani Q R kodu falan da var. Onları okutarak direkt bakabiliyorsunuz. Böylece hem de rahat ediyorsunuz. Arkadaşlar Mozaik'in matematiği gayet iyi. Sorularda söylediğim gibi e, zor bir seviyede. Şimdi hemen bu okyanus, ay pardon, mozaik yerine ne kullanabilirsiniz onu söyleyeyim. Arkadaşlar mozaik matematik yerine okyanus yayınlarının e, matematik kullanabilirsiniz. Matematiği arkadaşlar henüz gelmediği için paragrafını gösteriyorum. Ama şuradan da görebileceğiniz üzere arkadaşlar matematiği de var. Ve gerçekten çok güzel. altıda kullandım, yedide kullandım. E, ve çok zor bir kaynak. Hani bu zor ya, bu çok zor bir kaynak. Yani bazen bazıları gereksiz zorluyor diyor ama gerçekten zorladım mı zorluyor. Bayağı zorluyor yani. Ee, ben mozaik mi master mı derseniz ben mozaiği tercih ederim. Ama ikisini de kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bu da sizi denemeler için çok geliştiriyor. Denemeler, hani bunu çözdükten sonra denemelerdeki sorular bu ne ki ben bunun on katını çözüyorum diyebiliyorsunuz. Böylece içinizde rahat ediyor arkadaşlar. Onun dışında kullanabileceğiniz zor kaynak olarak elimde şu an olmayan ama hatta almayı düşündüklerim var. Mesela arkadaşlar zor olarak matematik formula kullanabilirsiniz. Bende formula var ama çok uzamasın diye onu getirmedim. Formulanın matematiği çok güzel, ben kullanıyorum. O da zor bir kaynak. Biraz ortayla zor arası gibi ama daha zora yatkın bir kaynak olduğu için formulayı alabilirsiniz. Gayet güzel. Ben bunu sekizinci sınıfta için dedim ama beş, altı, yedi, sekiz herkes için geçerli bunlar arkadaşlar. Daha sonrasında Fenomen B. Fenomen B gerçekten zor bir kitap. Ben öğretmenlerimle falan konuştum. Gerçekten çok zor olduğunu söylüyorlar. Bu sene inşallah Fenomen B'yi de kullanmak istiyorum. Daha önce kullanmadım ama e, L G S birincilerin vesaire videolarını izlediğimde, öğretmenlerime sorduğumda Fenomen B'nin zor olduğunu e, öğrendim. Fenomen B'nin zor olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Onun dışında söylediğim gibi Okyanus Master var. Arkadaşlar son olarak peki tamam bunları biliyoruz. Kaynaklarımız var ama biz bu kaynaklardan önemli olan nasıl soru çözeceğiz? Önemli olan bu soruları nasıl çözeceğiz? Yani elimizde tamam sorularımız var ama şimdi mesela ben arkadaşlar bu mozaik matematiğe hiç başlamadım. Ama sizin için içinden sadece bir soru çözeceğim. Kareköklü ifadelerden mesela bir tane soru çözeceğim. Nasıl çözmemiz gerekiyor? Nasıl ilerlememiz gerekiyor? İşlemin adımları nasıl olmalı? Bir hemen isterseniz size uygulamalı olarak gösterelim. Mesela arkadaşlar burada mozaik yayınlarının kareköklü ifadelerle çarpma ve bölme işleminden bir soru arkadaşlar. Şimdi mesela ben bu soruyu nasıl çözeceğim? Şöyle bir bakıldığında zaten mozaiğin zor bir yayın olduğunu biliyoruz. Şimdi ilk önce bir soruyu anlamam lazım. Ee, soruyu önce bir okuyalım.
Normalde arkadaşlar ben Türkçesidir, paragraftır, fendir bunlar da ilk olarak soru kökünü okumayı tercih ederim. Ama matematikte ilk sorunun ne olduğunu anlamamız bence daha önemli. Ondan dolayı baştan okuyorum. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki bir kağıt şekil birde gösterilen kısımlardan kesilmiştir. Şimdi benim buradan anladığım şey ne? Bunu düşünüyorum. Burada arkadaşlar bir kağıt var. Bu da şuradan bir de şuradan kesilmiş. Kesim sonucunda ise şekil ikideki gibi kare kağıt elde edilmiş. Buna göre dikdörtgen şekildeki kağıdın alanı, yani şu kağıdın alanı şekil ikideki kare şeklinde kare kağıdın alanının kaç katıdır? Yani bana asıl sorulan şey bunun alanı bunun alanının kaç katıdır diyor. Yani ben bunun alanını bulup bunun alanını ne yapmam lazım? Bölmem lazım. Ben sorunun benden ne istediğini ve neler yapmam gerektiğini anladım. Şimdi ilk olarak şu dikdörtgen kağıdın alanını bulalım bir. İlk olarak şöyle bir dikdörtgen yazalım. Dikdört. Yani şimdi bu dikdörtgenin alanını bulmam için ne yapmam lazım arkadaşlar? Dikdörtgenin alanı e, burayla buranın çarpımından bulunur. Ondan dolayı bunu yapmam lazım. iki karekök üç ile çarpı altı karekök iki yapıyorum. Eşittir on iki karekök altı. Zaten biliyorsunuz bunda bu çarpılır. İçler içlerle, dışlar dışlarla çarpılır. Dikdörtgenin alanı neymiş? on iki karekök altı santimetre kareymiş. Şimdi karenin alanını bulalım bir de. Kare yazıyorum arkadaşlar. Karenin alanını bulmam için de iki kenar çarpmam lazım. Şimdi ben bu karenin alanını nereden bulacağım? Şurası yok. E şurası yok ama kare yani. Şurası eğer iki karekök üç ise burası da iki karekök üçtür diyorum. Ondan dolayı iki karekök üç çarpı iki karekök üç yapıyorum. Yani iki karekök üçün karesini alıyorum. Ee, burası dört eder. Ee, burası dokuz eder. Zaten çarpmaya gerek yok çünkü üç ile üçün çarpımı olunca ne yapar? Kök içinden çıkar ve üç olarak kök içinden çıktıktan sonra üç çarpı dörtten on iki olur. Demek ki bunun alanı da on ikiymiş. Şunun alanının on iki kök altı olduğunu şuraya yazıyorum. Bunun alanının on iki olduğunu buraya yazıyorum. Bunların bu bunun kaç katıdır diyor. O zaman şekil birdeki on iki kök altıyı on ikiye bölüyorum arkadaşlar. Ucum kırıldı. on ikiye böldüm. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? Burası bir oldu. bir kök altı oldu. bir kök altı eşittir kök altıya. Yani şu zaten eşittir kök altı olduğu için şu birin çok bir değeri yok burada. Hiçbir değeri yok burada. Ondan dolayı bu şekilde buldum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şeyler. İlk olarak soruyu düzgün bir şekilde okuyup sorunun nasıl olduğunu anlamamız gerekiyor. Sonra bana verilenleri düzgün bir şekilde çözmem lazım. Ben çok düzgün yazamadım. Çünkü burada kamera falan var. Çok şey yapamadım. Bunu da yaptıktan sonra hallettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sorumuzu da çözdük. Yani arkadaşlar burada önemli olan soruyu düzenli bir şekilde çözdükten sonra ilk önce bizden sonra ne istediğini anlayacağız. Sonra soruyu düzenli bir şekilde çözüp cevaba ulaşacağız arkadaşlar. Yani arkadaşlar bundan sonrasında bize kalan şey bol bol soru çözüp hatalarımızdan ders çıkarmak, o hataları bir daha yapmamak. Çünkü eğer bir hatayı e, birinci de ikinci de düzeltmezseniz o hatayı bir daha düzeltemezsiniz. Yani bir hata yaptıysanız onun artık anlamanız lazım. Yani mesela bir soruyu yanlış yaptınız. Atıyorum daha deminki soruyu ben çözemedim. Gidip öğretmenime sormam lazım gibisinden. Ondan dolayı arkadaşlar buna dikkat ederek çalışmalarınızı bu yönde geliştirirseniz sizin için çok daha iyi olur.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadardı. Bugün sizlere arkadaşlar matematikte soruları nasıl çözdüğümü ve arkadaşlar matematikte e, bu e, soruları çözmek için size kaynaklar, seviye seviye kaynaklar önerdim. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı ve diğer videolara göz atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.